Hazreti Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruhu. Şah-ı Nakşibend Hazretleri Hicri yedi yüz on sekiz, miladi bin üç yüz on sekiz yılında Buhara'ya bir fersah uzaklıktaki Kasr-ı Arifan beldesinde dünyaya geldi. Kasr-ı Arifan, Arifler Sarayı demektir. Aslında doğduğu beldeye onun vesilesiyle bu isim verildi. Muhammed Baba Semmasi Hazretleri, Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruhu'nun doğduğu beldeden geçerken doğumunu müjdelemiş ve burası yakında Kasr-ı Arifan olur demişti. Şah-ı Nakşibend Hazretleri doğduğunda Muhammed Baba Semmasi Kuddise Sirruhu onu daha bebekken Emir Külal Hazretlerine emanet etti. Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin ismi Bahaeddin'dir. Kendisine Şah-ı Nakşibend denmesinin sebebi Nakşibendi tarikatının kurucusu olduğu içindir. Abdülmecid Hani Hazretleri Nakşibend tabirinin zikrin kalbe nakşedilmesinden geldiğini nakleder. Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruhu önce Muhammed Baba Semmasi Hazretlerinden sonra Emir Külal Hazretlerinden manevi terbiye görmüştür. Abdülhalik Gücdüvani Kuddise Sirruhu'dan üveysi olarak ders almıştır. Hafiz zikir, kalp zikri, gizli zikir gibi isimleri olan zikir usulünü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'a öğretmiştir. Bu usul altın silsileyle ümmete nakledilmiştir. Abdülhalik Gücdüvani Hazretleri bu usulü Hızır aleyhisselam'dan öğrenmiş ve Hacegan tarikatını bu zikir usulü üzerine kurmuştur. Şah-ı Nakşibend Hazretleri de Abdülhalik Gücdüvani Hazretlerinden üveysi olarak manevi terbiye görmüş ve Nakşibendi tarikatını bu zikir usulü üzerine bina etmiştir. Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruhu üç Rebiülevvel yedi yüz doksan bir, iki Mart bin üç yüz seksen dokuz tarihinde doğduğu köyde Kasr-ı Arifan'da vefat etmiştir. Altın silsile ondan sonra Alaeddin Attar Kuddise Sirruhu'yla devam etmiştir.